Bir Türk uzman Çin'in dinamik sıfır Kovid-19 politikasının önce insanlar, önce yaşamlar ilkesini kanıtladığını söyledi. Ahmet Faruk Işık, Türkiye Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Asya Pasifik İlişkiler Koordinatörü. Dinamik sıfır Kovid politikası Çin'in Kovid-19'u önleme ve kontrol etme savaşına rehberlik ediyor. Bu durumun kontrolden çıkması yerine yeni enfeksiyonların yayılmasına mümkün olduğunca çabuk son vermek anlamına geliyor. Dinamik sıfır Kovid yaklaşımı önce insanlar, önce yaşamlar önlemidir. Virüsü görmezden gelir ve olduğu gibi bırakırsak bedeli çok daha yüksek olacaktır. Çin ülkenin sağlıklı kalkınmasının yanı sıra halkının yaşamını ve sağlığını mümkün olan en iyi şekilde korumuştur. Çin hükümeti Kovid-19'un yeniden canlanmasını engellemeye yardımcı olmak için Şanghay'a birçok sağlık görevlisi gönderdi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu da yardım elini uzatıyor. Şanghay yönetimi bölge sakinlerine gıda, ilaç ve günlük ihtiyaç maddelerini ulaştırıyor. Sorunu çözmek için çok çalışıyorlar. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Ankara'dan bildiriyor.